Arkadaşlar, hepinize merhaba. Kısa bir bilgilendirici videosu ile karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz birçok insan Houston Havaalanı'na ilk gelişte problem yaşayabiliyor. Bunu en aza indirebilmek adına size birkaç bilgi vermek istiyorum. Şu arkadaki dayı ne yapıyor? <laughs> Neyse, bekleme alanındayım. O yüzden biraz kalabalık bir ortam. Ama bu videoyu çekmek bence daha önemli. Aklıma gelmişken de hemen bunu halledeyim istedim. Hazır müsaitken. Şimdi birincisi, Houston Havaalanı'na indikten sonra, uçak park pozisyonu aldıktan sonra iniyorsunuz ve oradaki güvenlikler sizi yönlendiriyorlar. Ve onların yönlendirmeleriyle pasaport kontrolüne gidiyorsunuz. Pasaport kontrolüne gittikten sonraki süreçte pasaport kontrolüne gittikten sonra da şöyle bir durum oluşuyor. Arkada bir arkadaşa denk geldik de ondan ona gülüyorum. Pasaport kontrolündeki süreçten sonra Amerika'ya ilk girişte eğer ki Green Card'lıysanız sizi Green Card ofise gönderiyorlar. Green Card ofise gittikten sonra da orada Türkiye'de size verilmiş kapalı zarfı oraya veriyorsunuz. Adres değişikliği ya da herhangi bir değişiklik var mı diye soruyorlar. Sizde var ya da yok, onu zaten o dönem geldiğinizde belli olacak. Ona göre belirtiyorsunuz ve sonrasında da size diyorlar ki işlemleriniz tamam, gidebilirsiniz. Ve ondan sonra da valiz kontrolüne gidiyorsunuz. Sonra valizinizi alıyorsunuz ve herhangi bir kontrol, onun haricinde bir kontrol yok. Türkiye'deki gibi işte valizi ekstra X-ray'den geçirmek ya da bilmem o tarz herhangi bir durum yok. Eğer ki polisler sizi durdurup da kendileri ekstra aramak isterlerse arıyorlar. Ama normal şartlarda böyle bir süreç yok. Yani çoğu insan normal geçiyor zaten. Sonrasında da Houston Havaalanı'nda çıkış yeriniz Terminal E. Edirne'nin E'si, bilginiz olsun. E terminalinden çıktıktan sonra da hafif bir rampa aşağı indikten sonra hemen önünüzde birden 25-30'a kadar sıralanmış rakamlar oluyor. O rakamları da sizi alacak kişiye söylemeniz gerekiyor ki o gelecek kişi o rakamın önünde sizi bulabilsin veyahut orada durabilsin önceden diye. Aslında bu güzel bir şey. Çünkü niye? Çıkışların bu kadar kolay olması aslında sizin için çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda benim gibi danışmanlık işi yapan veyahut Uber Lyft şoförleri için de sizin orada hemen mesajla işte E terminalinde, yani uluslararası terminal, uluslararası çıkış terminalinde, E terminalinde şu rakamın önündeyim dediğinizde hemen o rakamın önünden sizi alabiliyorlar. Bunlar çok büyük bir avantaj. Bunları size belirtmek istedim. Bunun haricinde ekstra bir durum söz konusu değil. En baştan tekrardan söyleyelim. Pasaport kontrolü, sonrasında Green Card kontrolü, sonrasında valizinizi alıyorsunuz ve E terminali çıkışından, ki zaten sizi oraya yönlendiriyorlar, diyorlar çıkış burası diye.
Tabelalar da var. Belki hani İngilizceniz yoktur, hani tabelayı anlamazsınız diye görevliler, polisler de zaten sizi yönlendiriyorlar ve oradan çıkış yaptıktan sonra da dediğim gibi hangi rakamın önü müsaitse, burası boşsa orada duruyorsunuz. Sizi alacak kişiye diyorsunuz ki ben bu rakamın önündeyim ve oradan sizi alıyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar ama bence çok değerli bir video. Özellikle buraya ilk gelenlerin çok yaşadığı bir problem. Genelde bilmemeleriyle alakalı. Yoksa zor olmasıyla alakalı değil. Ama yine de bunu sizinle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bu tarz bilgilendirici videoların devam etmesini istiyorsanız benimle beraber kalmaya, katıl üyesi olmaya ve videolarımı beğenip paylaşmaya devam ederseniz sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.